Merhabalar arkadaşlar. Umarım sesim de görüntüm de sizlere ulaşıyordur. Bu dersimizde dersin genel hatlarını sizlere tanıtmaya çalışacağım. Ve sizin de ola ki sorularınız olursa mesaj kutusundan bana iletebilirsiniz. Öncelikle sizlere kısa süre içerisinde göndermiş olduğum Google Form vardı. O form aracılığıyla sorduğum sorulara tercihlerinizi bildirmiştiniz. Bununla ilgili bilgi vermek isterim. Çoğunluk bu dersin öğretim üyesi tarafından sunulmasını istiyor ve aynı zamanda da ölçme ve değerlendirmelerde de çoktan seçmeli test yapılmasını istiyor. Bunu dikkate alarak dersi organize edeceğim. Ve aynı zamanda bir kaynaktan takip edilmesini de istiyorlar. Bunları da dikkate alarak yine sizlere de kaynak önereceğim. Şimdi bu dersimizde hangi kaynak takip edilecek? Bununla ilgili olarak daha çok bilgi vereyim. Aynı zamanda dersin içeriğiyle ilgili bilgi vermeye çalışayım. Ve tabii ki ölçme değerlendirmede çoktan seçmeli test yapacağız. Bu testin nasıl yapılacağına ilişkin olarak da şimdiden sizi bilgilendirmeye çalışayım. Derse başlamadan önce tabii ki burada bir de karşılaştırmalı eğitimle ilgili de fikir vermek gerekiyor. Karşılaştırmalı eğitim dersinde biz neyi yapmaya çalışıyoruz? Bu dersin size ne gibi bir faydası olacak? Bunlar üzerinde de durmaya çalışacağım. Adı üzerinde karşılaştırma yapıyor. Karşılaştırma yaparken de biz tabii ki eğitim sistemlerini karşılaştırıyoruz ama eğitim sistemlerini karşılaştırırken belirli konular var. O konular üzerinden karşılaştırmaları yapıyoruz. Biraz sonra bu konuların detaylarına girmeye çalışacağım. Ama karşılaştırma mantığını kavramamız gerekiyor. Neden karşılaştırırız? Şüphesiz karşılaştırma yapmak kendi açımızdan çok da tasvip edilebilir bir durum değil. Ama gelişme açısından da karşılaştırmaları bir şekilde yapmak durumunda kalıyoruz. Bu karşılaştırmaları yaparken de mümkün olduğu kadar temel amaç aslında kendimizi geliştirmemiz, eğitim sistemimizi geliştirmemiz. Onlar nasıl yapıyorlar ki daha iyi durumdalar sorusunun belki de arayışını sürdürüyoruz. Çünkü Ülkelerle kendimizi karşılaştırdığımızda farklı açılardan bazı ülkelerin çok iyi durumda olduğunu, bazı ülkelerin iyi durumda olmadığını görüyoruz. Kendi ülkemiz açısından da epey bir yol kat etmemiz gerektiğini biliyoruz. O halde kendi ülkemizin farklı boyutlarda ileriye gidebilmesi için de eksiğimizi bilmemiz gerekiyor. Eksiğimizi neye göre tespit edeceğiz? İşte bu neye göre tespit etmek sorusu bizde genellikle işte kıstas, ölçüt, kriter gibi isimler alıyor ya da referans gibi bir kavrama denk geliyor. Şimdi şöyle düşünün. Üç arkadaş var. Üçünün de boyları birbirinden farklı. Şimdi birine kısa diyebilmeniz için bir diğerini referans almak zorundasınız. Yani neye göre kısa, neye göre uzun, neye göre orta boylu dediğimizde aslında bir karşılaştırma yapıyoruz. Yani o karşılaştırmada da esas aldığımız bir nokta var. Dolayısıyla ülkeler arasında eğitimi karşılaştırırken de referans aldığımız bazı şeyler var. Referans noktalarımız var. Bu referans noktalarına göre işte iyi durumdayız veya çok kötü durumdayız veya nispeten daha iyi durumdayız, ortalardayız diyebileceğimiz bir karşılaştırma kriterine ihtiyaç duyuyoruz. Referans noktalarına ihtiyaç duyuyoruz. Bazen onlara benchmark deniyor. Benchmark tabii ki bizim dilimizde tam oturmuş bir kavram değil. Çok da kullanılan bir kavram değil. Ama bizim daha çok anlayacağımız anlamda biz onu referans olarak işte neyi dikkate alırsın? Dikkate alınan şey mesela referans. Bunu daha çok kullanıyoruz ve bu anlamda da ülkeler arasında karşılaştırmalar yaparken de bu referanslara başvuruyoruz. O halde karşılaştırma yapmanın aslında yöntemlerinden ilki uluslararası anlamda kabul görmüş referansları tanımak ve bu referanslar aracılığıyla da acaba ne durumdayız, ne konumdayız bunlar hakkında fikir sahibi olabilmek.
Tabii karşılaştırmaları yaparken de eğitimle ilgili birçok çalışma yapılıyor. Uluslararası çalışma yapılıyor ve uluslararası kuruluşların da bu anlamda yaptıkları tanımlamaları dikkate almamız gerekiyor. Bizim en çok dikkate aldığımız, özellikle eğitim sistemlerini karşılaştırırken Eurodis kaynağı var ve Eurodis kaynağı biz de ona üyeyiz. Yani ulusal eğitim sistemlerini araştırıyor ve ulusal eğitim sistemlerini sürekli olarak güncelleyerek orada herhangi bir ülke hakkında herhangi bir konuda bilgi bulmak mümkün olabilir hale geliyor. Bir başka uluslararası çalışma UNESCO tarafından yapılıyor ve UNESCO'da özellikle UNICEF bu anlamda karşılaştırmalarda dikkate alınan referansları bize sağlıyor. Bu UNESCO'nun yaptığı çalışmalarda özellikle eğitim sistemlerinin sınıflandırılması, kademelere göre sınıflandırılması var. Eğitimin kademelere göre sınıflandırılmasında da bir standart oluşmuş durumda ve bu standartları biz dikkate alıyoruz. Kendi eğitim sistemimizde de bunları uyguluyoruz. Bunlar çok fazla bilinmiyor ancak işte işin içerisine girince, bu kavramlarla karşılaşınca fark edebiliyorsunuz. Önemini buradan anlıyorsunuz. Ama hemen dışarıya çıktığımızda günlük hayatta bunlar çok da kullanılan kavramlar değil. Ama tabii ki eğitimle ilgili bir öğretmen adayının bilmesi gereken kavramlar arasında. O nedenle de biz karşılaştırmalı eğitim dersinde işte bu kavramları vermeye çalışıyoruz ve bu kavramlar aracılığıyla da karşılaştırmalar yapmaya çalışıyoruz. Bunlar tabii ki pratik olarak da bazen sınavlarda da karşınıza çıkabilecek olan kavramlar. Karşılaştırmaları yaparken dikkate aldığımız uluslararası kuruluşlardan bir diğeri de OECD. OECD yani biz OECD'ye Türkiye olarak 1954'te üye olduk ve o günden bu yana üyeyiz. Burada OECD içerisinde Avrupa Birliği'nden üye ülkeler olduğu gibi dünyanın çok farklı bölgelerindeki ülkeler de üyeler. Ve OECD'nin yaptığı çalışmalar arasında en çok duyduğumuz çalışma PISA çalışması. Yani öğrencilerin aslında 15 yaş grubu öğrencilerin neleri bildiklerini, neleri yapabildiklerini araştıran bir değerlendirme çalışması. Bu çalışma aslında bir referans özelliği gösteriyor ama bu referans özelliği artık dünyada öyle bir hale gelmiş durumda ki karşılaştırmalarda özellikle oradaki kazanılan başarının ekonomik ve toplumsal karşılığı söz konusu. Diyelim ki Polonya işte örnek verilebilir. Polonya'nın 10 yıl içerisinde PISA'daki puanları yükselirken aynı zamanda kişi başı gelirleri de yükseliyor ve sağlıkla ilgili göstergeleri de daha iyi hale geliyor. Yani kalkınma dediğimiz kavramın göstergelerinin Polonya açısından daha iyi hale geldiğini görüyoruz. Burada da PISA özellikle bir gösterge işlevi görüyor. Yani zaten aslında Polonya kendini geliştirmeye çaba harcıyor. Bu çabasının görünebilir noktalarından birini de PISA tespit ediyor. Yani PISA'daki Polonya'nın performansının sürekli olarak yükselmesi, daha iyi hale gelmesi bu konuda bir fikir veriyor. Ama bazı ülkelerde de diyelim ki yerinde sayma veya geriye doğru gitme varsa bu da o ülkelerle alakalı aslında bir uyarı işlevi görüyor. Yani şunu diyor, bakın diyor durumunuz iyi değil. Yani bu eğitimle ilgili bir çalışma ancak sadece eğitim alanında kalmıyor. Tabii ki kuşkusuz biz bugün eğitimle ilgili konuşuyoruz ama herhangi bir ülkede eğitim konusu diğer konulardan bağımsız ele alınmıyor. Eğitiminiz çok iyi ise ekonominiz çok kötü olmaz zaten. Ya da toplumsal sisteminiz ya da sağlık sisteminiz çok kötü olmaz zaten.
Ama ekonominiz işte çok kötüyken eğitim sisteminiz de aynı zamanda çok iyi olmaz. Bunlar birbirini etkileyen sistemler. Yani bir eğitim sistemi ekonomik sistemle mutlaka doğrudan ilişkili. Aynı zamanda eğitim sistemi toplumsal sistemle de ilişkili ve toplumsal sistem ekonomik sistemle de ilişkili. Bir yerde eğer ekonomik sistem kötüyse büyük olasılıkla hem toplumsal sistemin hem de eğitim sisteminin sorunlarının olduğunu kabul edebiliriz, varsayabiliriz. O anlamda baktığımızda karşılaştırmalarda biz eğitim sistemini belirli boyutlardan karşılaştırıyoruz. Fakat bu karşılaştırmalar farklı farklı anlamlar da içeriyor. Bu anlamları tabii ki yeri geldiğince ele almaya çalışacağız, üzerinde durmaya çalışacağız. Şimdi konu olarak baktığımızda o halde biz uluslararası kuruluşların mümkün olduğu kadar çalışmalarını dikkate almaya ve onlardan yararlanmaya çalışacağız ki işte hemen UNESCO'yu söyledik, Eurodis'ten bahsettik ve OECD'den bahsettik ve OECD'nin bir bakışla eğitim yayını var. Bu sürekli olarak yayınlanıyor ve herkese de açık. İnternete girdiğinizde bir bakışta eğitim diye yazdığınızda karşımıza çıkıyor. Türkiye'den Milli Eğitim Bakanlığı'nın Strateji Geliştirme Dairesi var. Onların düzenli yayınları var. Onların yayınlarından da yararlanacağız. Ve aynı zamanda Türkiye'de eğitimi değerlendirme raporları yayınlanıyor. Türkiye Eğitim Derneği tarafından. Bu yayınlar da oldukça fayda sağlıyor ve biz onlardan da yararlanmaya gayret ediyoruz. Şimdi yayınlar çok fazla. Konular da aslında işin içerisine girdiğimizde oldukça yoğun ve birazcık da ipin ucunu kaçırdığımızda çok karmaşık hale gelebiliyor. Ama sizin açınızdan size hem karşılaştırma fikrini verebilmek hem de aynı zamanda bu dersi sizin için yararlı kılabilmek için mümkün olduğunca özet bilgilere yoğunlaşmaya çalışacağım ve sınavda da tabii ki çoktan seçmeli testte de burada ele aldığımız konuları sormaya çalışacağım ve bunların sizin tarafınızdan ne ölçüde edinildiğini görmeye çalışacağım. Bunu yaparken de işte soruları bilgi sorusu olduğu gibi daha çok işte Bloom taksonomisine göre düşünürsek örnek vermenizi, yani kavrama düzeyinizi görebilmek ve aynı zamanda orada değerlendirme yapabilecek şekilde durumları verip orada değerlendirme yapmanızı sağlayacak soruları da oluşturmaya çalışacağım. O nedenle konuları ele alırken bu konular içerisinde daha çok örneklemeye, daha çok bizim kendi eğitim sistemimizden örnekler bulmaya ve bunları da diğer sistemlerle karşılaştırmaya gayret edeceğiz. Şimdi kaynak olarak özellikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu kaynak çok kolay erişilebilir olduğu için bu kaynak üzerinden gidebiliriz. Bu kaynakta hemen hemen bütün konuların çok geniş açıklamaları var ama biz bu geniş açıklamalardan özellikle bizim için öne çıkan konuları ele alacağız. Ve bu konuların da tabii ki karşılaştırılabilirliği görebilmek için işte sayısal bazı göstergelere de ihtiyaç duyuyoruz ve istatistikler kullanıyoruz. Örneğin PISA'da acaba Türkiye'nin başarı ortalaması nedir? En son 2018'de yapılmıştı PISA ve buradaki başarı ortalamasıyla OECD ülkelerinin ya da o sınava katılanların başarı ortalamasını skor olarak vermemiz gerekiyor ki Türkiye'nin durumunu görebilelim. Yani sayısal bir şeye yine ihtiyaç duyuyoruz. O nedenle sayısal bilgileri kullanmaya çalışacağız. Şimdi <clears throat> konuları şöylece hemen hızla gözden geçirelim arkadaşlar. Konulara baktığımızda burada İSKET kavramı var. İSKET kavramı biraz önce aslında sizlere bahsetmiştim. UNESCO'nun standart oluşturma çabasından bahsetmiştim. İşte eğitim kademelerinin standartlaşmış haline biz İSKET diyoruz. Yani Standard Classification Education Degrees olarak onu kısaltmışlar. İSKET olarak ifade ediyorlar ama biz eğitim kademelerinin sınıflandırılması olarak söyleyebiliriz. Eğitim kademeleri de şöyle düşünün, okul öncesinden başlıyor.
Üniversitede dahil olmak üzere doktoraya kadar kademeler söz konusu. Bu kademelerin de tabii ki her birine düşen bazı işte vermesi gereken bilgi ve beceriler var. Örneğin okul öncesindeki diyelim ki 3-5 yaş grubuna verilecek bilgi ve beceriler hemen hemen standart hale gelmiş. Türkiye'de hangi bilgi ve beceriler kazandırılıyorsa işte dünyanın herhangi bir ülkesinde de benzer bilgi ve beceriler çocuklara kazandırılıyor. İşte ne diyelim? Çocuklara öz bakım becerilerinin kazandırılması, dil gelişiminin, sosyal gelişiminin kazandırılması Almanya'da da aynı, Fransa'da da aynı, Türkiye'de de aynı. Ama yapılma şekilleri farklı. İşte oradaki ince noktaları görmeye çalışacağız. Yani ilk önce olması gerekeni İSKET olarak biz zaten kabul etmişiz. Bütün hemen hemen gelişmiş ülkeler gibi, gelişmekte olan ülkeler gibi bu standardı kendi eğitim sistemimize de koymuşuz. Ancak diyelim ki ilkokul eğitimi acaba nerede daha kaliteli? Hangi açılardan kaliteli? Neden daha çok kaliteli? Neyi nasıl yapıyorlar ki fark edebiliyor? Veya öğretmen yetiştirme sistemi, şimdi siz bu sürecin içindesiniz. Acaba başka ülkelerde aynı şekilde mi alınıyor? Bizim gibi mi yetiştiriyorlar? Bizim gibi mi sınav yapıyorlar? Örneğin Fransa'da öğretmenler bizim gibi mi yetişiyor? Veya onlar bizim gibi bir KPSS sınavı yapıyorlar mı? Seçmek için böyle bir işte mülakatta dahil olmak üzere bir seçme sistemi yapıyorlar mı? Şimdi bunları karşılaştırmamız gerekiyor ve neden farklı yapıyorlar acaba? Bu farklı yapmalarının sebebi nedir? Neden biz farklı yapıyoruz? Onlar neden farklı yapıyorlar? Bunu sorgulamamız gerekiyor ki kendi eğitim sistemimizin gelişmesi adına dersler çıkartabilelim ve bunu bilinçli bir şekilde yapabilelim. İSKET dediğimiz şey bu standartları sağlıyor. Bu standartların tabii ki gerisinde biraz önce bahsettiğim gibi ülkelerin o standartları yapma şekilleri çeşitleniyor. İSKET kavramının hemen arkasından biz eğitimin genel organizasyonu açısından bir karşılaştırma yapacağız. Eğitimin genel organizasyonu açısından da Kimi ülkeler örneğin zorunlu eğitimi daha kısa tutabiliyorlar. Bizde biliyorsunuz 12 yıllık zorunlu eğitim var ve bu da eleştiriliyor. Çünkü zorunlu eğitim kapsamında olduğu halde zorunlu eğitime tabi tutulmayan önemli bir nüfus söz konusu. Ve bu da tabii ki önemli ölçüde bir sorun yaratıyor. Çünkü zorunlu eğitim adı üzerinde zorunlu, yani çocukların işte belirli yaşta çocukların, ki bizde biliyorsunuz 17 yaşına kadar, ki bu yaş grubuna kadar olanların kız ve erkek olmak üzere okullarda olması gerekiyor ama önemli bir kesim yok. Bu da tabii ki eleştiriliyor. Şimdi zorunlu eğitim de dahil olmak üzere organizasyon önemli hale geliyor ve ülkeler de tabii ki kendi işte tarihsel geçmişlerini de dikkate alarak, deneyimlerini de dikkate alarak ve geleceği de dikkate alarak kendi eğitim sistemlerini organize ediyorlar, düzenliyorlar. Bunlar acaba nasıl düzenliyorlar? Bizden farklılıkları nelerdir? Neden onlar o şekilde düzenliyor da biz bu şekilde düzenliyoruz sorusunun cevabını arıyoruz. Ardından kademelere göre bakmaya başlıyoruz. İşte okul öncesini ele alıyoruz ki okul öncesini de ikiye ayırıyoruz. Hatta şimdi artık bebeklikten itibaren eğitim vermeye başlayan okullar var. Örneğin Almanya neredeyse çocuklara 1,5 yaşından itibaren eğitim vermeye başlıyor. Bunu da organize ediyor. Yani bunların öğretmenlerini, bakım yerlerini, özellikle çalışan annelerin artmasıyla birlikte uzun süre işinden ayrı kalamayan ama aynı zamanda çocuğuna da güvenli bir yer bırakmak isteyen anneler için Almanya bu ihtiyacı görmüş ve bebeklik eğitimini başlatmış durumda ve bu ihtiyaç diğer ülkelerde de benzer arayışlara yol açtığı için bebeklik eğitimi giderek yaygınlaşmaya başlamış ve bunun artık bir süre sonra yani doğan çocukların zaten sayısı belli ve buna bağlı olarak bu çocuklar içerisinde kaç tanesinin bebeklik eğitimine tabi tutulduğu belli ve buradan da okullaşma oranları ortaya çıkıyor. Ve buradan da bir karşılaştırma çıkıyor çünkü bir göstergedir bu. Yani 1,5 yaşından itibaren çocuklarını eğer bebeklik eğitimine verebiliyorsa, bunun organizasını yapıyorsa, öğretmenini veriyorsa, bakım yerlerini ayarlıyorsa, yani 1,5 yaşındaki çocuklar nihayetinde çok zor bir durum. Ama bunu ayarlayabiliyor demek ki bu gelişmişlik düzeyinin bir göstergesi olarak ele alınıyor.
Bizde biliyorsunuz bebeklik eğitimi ne zaman kimler tarafından yapılıyor? İşte biz daha ağırlıklı olarak sosyal ve akrabalık ilişkilerimizi dikkate alarak işte anneanneler, babaanneler çocuklara bakıyorlar ve biz o şekilde bu işi halletmeye çalışıyoruz. Ama tabii ki bunun bir de eğitimli kişiler tarafından verilmesi söz konusu. Şimdi okul öncesine baktıktan sonra ondan sonra ilkokul, ortaokul ve ortaöğretim konusu geliyor ki şimdi ülkelerin genelinde zaten yönlendirme dediğimiz bir sistemden bahsediyoruz. Yani hem öğrencileri tanımış olmamız gerekiyor hem de onları doğru bir şekilde yönlendirmemiz gerekiyor özelliklerine göre. Çünkü herkes aynı değil, farklı ve farklı özelliklerini dikkate alarak onlara güçlü yanlarını daha da iyi hale getirebilecek iyi eğitim vermek gerekiyor ve bunları da tabii ki yönlendirmek gerekiyor. Ama ne zaman yönlendireceksiniz? İlkokuldan itibaren mi yönlendireceksiniz? Ortaokuldan sonra mı yönlendireceksiniz? Liseden sonra mı yönlendireceksiniz? Bu çok önemli bir karar. Almanya'ya baktığımızda Almanya'da çok erken yaşlarda yönlendirme söz konusu. Ama bu da eleştiriliyor. Bizim ülkemize baktığımızda yönlendirmeler ağırlıklı olarak sınavlar aracılığıyla yapılıyor. Ama bu sınavlarda da eleştirilen birçok yön var. Çünkü liseye geçiş sınavlarında başarılı olanların oranı oldukça dar. Yani %15'in başarılı olarak nitelenip geri kalanın başarısız olarak nitelenmesi çok ağır bir durum. Bu tabii ki önemli bir şey. Neden herkes başarılı, herkes iyi okullara göndermeyelim ki? Bu da bir sorgulama şansı. Yani diğer ülkelerde bu nasıl yapılıyor acaba? Nasıl yönlendiriliyor? Bunu dikkate almak gerekiyor. Liseden sonra üniversite ve üniversitenin kendi içerisindeki de kademeleri var. Bunlardan bahsedeceğiz. <clears throat> Bu kademeler içerisinde işte ön lisans, lisans ve lisansüstü eğitim söz konusu. Diğer ülkelerde örneğin lisansüstü eğitimdeki oranlar gittikçe yükseliyor. Yani eğitimde kalış süresi zaten artıyor ve bu eğitimde kalış süresine bağlı olarak da Daha nitelikli, daha üst düzey eğitim alma, daha farklı alanlarda eğitim alma arayışı da söz konusu. Böyle bir genel yönelim var dünyada. Ve bu yönelimin tabii ki bize de yansımaları söz konusu ve biz de ayak uydurabilmek anlamında işte lisansüstü eğitim oranlarımızı yükseltmeye çalışıyoruz. Ama tabii ki burada da nicelik ve nitelik dediğimiz iki farklı durumla karşılaşıyoruz. Yani tamam, sayısal olarak bunu yakalamak iyi bir şey ama insanlar eğer o gereken bilgi ve beceriyi edinemeden o diplomaya sahip oluyorsa onun bir anlamı kalmıyor ki, değersizleşiyor. Değersizleşmemesi için de onun tabii ki hak ettiği şekliyle eğitimin verilmesi gerekiyor. Yani hem nitelik yönü çok önemli, nitelik yönü daha önemli. Çünkü şöyle düşünürseniz çok sayıda niteliksiz insanla uğraşmaktansa nitelikli az sayıda insan tercih edilir. Ülkeler de buna çaba harcıyorlar. Çünkü iş üretemeyen, istihdam yaratamayan, düşünemeyen, girişimcilik özelliği sınırlı olan bir nüfustansa az sayıda girişimci, iş üretebilen, iş alanları yaratabilen bir nüfus tercih edilir. O nedenle de burada nicelikten ziyade nitelik daha çok önemli hale geliyor ve ülkeler daha çok niteliği yakalamaya çalışıyorlar. Yani bilgi ve becerileri arttırmaya çalışıyorlar ve bu bilgi ve becerileri arttırırken de eğitim ortamlarını kullanıyorlar. Biz de bunları karşılaştırmaya çalışacağız. Yine tematik olarak yetişkin eğitimi, finansman açısından, yine yönlendirme açısından, rehberlik açısından ve güvence sistemleri diyoruz. Güvence sistemleri de özellikle çok önemli. Bunlar açısından karşılaştırmalar yapacağız arkadaşlar. Ben kaynakları sizlere yine bilgilendirme olarak göndermeye çalışacağım. Bugünlük bu kadarla yetinelim. Sonra eğer sorularınız olursa onları da bana lütfen mesajla göndermeye çalışın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Önümüzdeki haftaya görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.